Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili kova burçları için Eylül ayına niyeten bir tarot okuması yapacağım. Bakalım 2025 Eylül ayında siz sevgili kova burçları neler bekliyor? Kartlar nasıl öngörülerde bulunacak? Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz kova ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Sınav, <clears throat> çok özür dilerim. Sınav bitti niyeti bir okuma olacak. Hayatımızda maddi ya da manevi fark etmeksizin yaşadığımız her zorluk aslında bir sınavdır. Bakalım Eylül ayı içerisinde sizi bekleyen bitişler ne? Hangi sınavlar, hangi zorluklar sizin için bitecek? Bu niyetli bir okuma olacak. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Vazgeçme, ilerle. İsteğinden vazgeçme. Umut hep var ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sevineceksin. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Tılsıması, değnek sekizlisi, Azize kartı, değnek altılısı ve yıldız kartı. Öncelikle yıldız kartı sizi kova burcunu temsil ediyor. Burada 8'li vadelerden bu yana, 8 gün ya da 8 haftalık süreçten bu yana sabırla beklediğiniz bir haber, bir destek, bir fırsat sonunda size geliyor. Gelecek olan sonuç daha çok bir evrakla ilgili olabilir. Resmi kurumdan beklediğiniz bir evrak, bir sonuç varsa Eylül ayı içerisinde bu elinize geçecek ve böylelikle bir bekleme sınavı sizin için bitecek sevgili kovalar. Gelecek olan evrak, sonuç, fırsat her neyse size büyük bir zafer kazandıracak. Takdir edileceksiniz. Emekleriniz artık karşılığını bulmaya başlayacak. Şimdi burada Azize kartıyla beraber sakin, böyle duran bir süreçten çıkıyorsunuz arkadaşlar. Özellikle de 6 Eylül itibarı ile enerjisel anlamda daha hareketli olacağınız, daha işinize, kariyerinize, hedeflerinize odaklı bir enerjide, üretken bir enerjide olacağınız bir süreç sizi bekliyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. Özellikle de siz de olabilir, bir yakınınız da olabilir. Bir kadın bir sağlıkla ilgili mücadele ediyorsa bununla ilgili bir şifalanma haberi alabilirsiniz. Ya da sizin bir sağlıkla ilgili mücadeleniz varsa siz bir şifalanma enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Burada bir sağlıkla ilgili verdiğiniz bir mücadele ile ilgili bir şifalanma enerjisi var. Dediğim gibi bu siz de olabilirsiniz. Aileden bir kişi de olabilir.
Kupası, Tılsım Prensi. Yani ben daha ne diyeyim sevgili kovalar, artık emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Korktunuz, endişelendiniz, olacak mı, olmayacak mı, yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım gibi belirsizlikler, kararsızlıklar yaşadığınız iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin. Burada artık önünüzün açılması var. Artık emeklerinizin karşılığını alma zamanı gelmiş. Bakın 7 Eylül itibarı ile özellikle de kendi işiyle uğraşan sevgili kova burçları, toprak etkili sevgili kovalar, yani <clears throat> yükseleniz veya ay burcunuz Oğlak, Boğa, Başak olabilir. Toprak etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Burada önünüz açılıyor, kazançlarınız artıyor. O durağanlık yerini güzel bir bolluğa, berekete bırakıyor. Joker kartı, araba kartı, kılıç yedilisi. Bir de şunu söylemek istiyorum ki devam eden bir hukuksal süreciniz varsa bu daha çok bir aldatılma, <clears throat> kandırılma, yarı yolda bırakılma, yani parayla ilgili bir aldatılma olabilir, dolandırılma olabilir ya da bir partner durumu, eş durumu da olabilir. Çünkü burada kurnazlık yapan, sizi maddi manevi zarara uğratan bir kişiyle ilgili verdiğiniz bir mücadele var. Daha çok hukuksal bir mücadele. Bu durum sizin önünüzü tıkamış olabilir. Yani bu mücadelem bitse de ben de artık yoluma baksam gibi. Çünkü burada bu durumun bitmesiyle, tamamlamasıyla beraber siz artık bir hareketlilik sürecine gireceksiniz. Yer değişikliği, niyetlerinizi gerçekleştirmek için harekete geçmek. Burada artık sizin için bir sayfa kapanıyor. Verdiğiniz hukuksal bir mücadele, bir sınav artık bitiyor. Bu bir aldatılma neticesinde yaşadığınız bir ayrılık süreci de olabilir. Sıfırdan başlayacağınız bir enerji var burada sevgili kovalar. Joker kartı ve araba kartı, artık hayatınızın kontrolünü ele aldığınız bir süreç başlıyor. Eylül ayı sizin için ilerleme ayı, önünüzün açılması, iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin yüklerinizden özgürleşmek, yüklerinizin hafiflemesi, kontrolü ele almak, artık iradenizi net olarak ortaya koyma süreci olacak. Özellikle de kariyer ve parayla ilgili çok güzel şanslar elde edeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Değnek ikilisi, kılıç kralı. Şimdi burada bir kişi var arkadaşlar. Adım atmak istiyor, konuşmak istiyor, kendini ifade etmek istiyor. Ama bunu nasıl yapacağını bilmediği bir enerji içerisinde. Özellikle de Koç ve Aslan yine sizin elementinizden Kova, Terazi, İkizler olabilir. Bu kişiden alacağınız bir adım var ve yüzleşme niteliğinde yapacağınız bir açık ve net iletişim var. Tabiri caizse herkes eteğindeki taşları dökecek.
Bu kişiyle bir hani tatsızlık neticesinde ayrılmış olabilirsiniz. Tartışma, fikir ayrılıklarından doğan bir gerginlik de olabilir. Hani bu daha çok bir arkadaş, aile fertlerinden biri de olabilir. Bir diğer etkisi, bir süredir terfi, bir yükseliş ya da konumunuzu sağlamlaştırmak adına bir mücadele içerisindeyseniz ve burada artık emek veriyorum, çaba gösteriyorum ama emeklerimin karşılığını alabilecek miyim? Karamsarlık, kararsızlığı her ne kadar üretmeye, çalışmaya devam etmiş olsanız da zaman zaman sizi durduran bir noktaya getirmiş olabilir. Özellikle de 8 Eylül itibariyle beklediğiniz terfi, beklediğiniz o yükseliş geliyor. Kendi yeteneklerinizi sergileyebileceğiniz, kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi gösterebileceğiniz fırsatları peş peşe elde edeceksiniz sevgili kovalar. Özellikle de burada hayatınızda, bakın bu başka bir etki, hayatınızda yeni bir süreci inşa etme enerjisi var. Kendi işinizi kurmak, işinizi büyütmek, yeni bir alanda eğitim almak, aldığınız eğitimi bir kazanç kapısına dönüştürmek gibi. Çünkü burada iki ayrı bir ikinci bir gelir kapısı yaratmaya dair verdiğiniz bir emek, bir çaba enerjisi de çıktı. Daha çok 8 Eylül ve sonrasında. Evet, kılıç onlusu ve kılıç altılısı, dalgalı sulardan sakin sulara gideceğiniz bir etki var. Sizi üzen, sizi yıpratan, sizi durduran düşünce kalıpları, tabular, alışkanlıklar, bağımlılıklar her neyse bir duruma körü körüye tutunmak, bir toksik bağdan özgürleşmemek. Burada artık sizin için yıpratıcı bir durumu, yıpratıcı bir süreci ardınızda bırakıp yeni için harekete geçme enerjisi var. Dalgalı sulardan sakin sulara gideceksiniz. Hayatınızda köklü değişimler yaratacak adımlar atacaksınız, kararlar alacaksınız sevgili kovalar. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.